Arkadaşlar, ben Orhan 890. Bugün sizlerle birlikte bu kılıçları sıralayacağız. Bunun bir sürü modu var. Bunların modunu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Modunu size tanıtırım. İlk isterseniz hangisiyle başlayalım? Bence Stalker'la başlayalım. Stalker bunu yapıyor. Böyle uçuruyor. Bunlar da serilik gelmesini isterseniz like atıp abone olun. Böyle uçuruyor baktığım kişiye. Baktığın kişiye mesela yaklaştım, uçmuyor. Sonra baktım, uçuyor. Öyle. Şimdi uç. Mesela arkadaşlar, şöyle bir şey göstereyim size. Bakın, bununla uçuruyorum. Böyle. Şu atla deneyeceğim onu. Bir de böyle bağırıyorsunuz. Böyle bağırıyorsunuz. Zehir geliyor. Ondan sonra mesela uçuralım. Ondan sonra böyle var diyor. Hem bayağı güçlü vuruyor. 2-3 vuruşta indiriyor herkese. Böyle böyle böyle. Bir de şöyle bir combo yapabilirsiniz. Güzel olur. Şöyle yap. Şöyle yapıp. Şöyle yapıp. Şöyle yapıp. Böyle. Böyle güzel bir combo. Bence arkadaşlar, bunları sıralayacağız. Diğer kılıçlarımızı da göstereyim size. Bunlara bu arada büyü bastım. Kırılmasın hemen diye. Diğer kılıçlarımı da gösterelim hemen. Bu, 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 bu. Benim sevdiğim, en sevdiğim yani bunların arasında en sevdiğim kılıçlardan biri bu. Böyle. Çok güzel. Harika asası. Harika asası kılıçları. Harika asası kılıçları. Rastgele bir yere ışınlıyor sizi. Bak, ben yere değil, rastgele bir yere. Bu Creeper Sword yani herkesi yani yanındaki kişiyi patlatıyor. Bizi de patlatıyor. Ya daha doğrusu bizi patlatıyor. Ama böyle atıyor. Tam anlamadım. Herhalde süzülmek için falan bir şey yarıyordur. Bu güzel bir kılıç arkadaşlar. Etrafınızdan ateş parçaları çıkıyor. Hemen göstereyim.
Bekleyin. Arkadaşlar. Böyle. Bu kalp çıkartıyor. Bayağı güzel bir kılıç. Aksolot kılıcı. Bunu zaten göstermiştim size. Hemen diğer kılıçlarımıza geçelim. Şu kılıcın bir özelliği yok. Onu niye göstermek istemiyorum. Şu, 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 şu. Tamam. Bu sword böyle. Ben bunu anlamadım. Bu böyle. Bu kendini ileriye atıyor. Şöyle. Bu da öyle. Şöyle ikisi de ayrı gibi. Bu hasar veriyor mu falan attığımız kişiye tam bilmiyorum ama. Hasar çok vermiyor. Magma da yakıyor. Magma yakıyor. Herhalde biraz yakıyor. Bir tavuk da bir deneyelim. Tavuğa doğru atayım. Bunu mızrak gibi. Buna bu ışınlanma gibi bir şey ya. Bu da zehirli bir kılıç. Hayır, zehirlemiyor. Magma yakıyor. Ama böyle size ismini unuttum. Gece gösteriyor. Orada eski adı adamdan yanlışlıkla sildim. Artık o adı da video gelemeyecek. Böyle kendinizi ileriye falan atabiliyorsunuz. Bunda da. Bunda biraz daha ileri atıyor gibi geldi bana. Ama bunda biraz daha ileri atıyor. Ve uçuyormuş gibi, biliyormuş gibi de kullanabilirsiniz bunu. Böyle attı bu havaya. Ya böyle böyle uçuyormuş gibi. Güzel. Böyle böyle gidebiliyorsunuz. Tabii şu kılıçları göstermiştim. Bu zaten Katarina'nın bağırması gibi. Hani bağırması ya bu bölümde. Oraları trollediğinde şöyle bağırması gibi. Evet. Ve hani bağırması gibi camlar falan kırılmıştı ya. Şu da Bunu şey olarak kullanabilirsiniz. Neydi ismi? Aa, bir tane <laughs> hiper bu kılıcı da bu kılıç herhalde bu kılıcı da hani Anna el hareketi yaparak uçuruyordu, havada hasar veriyordu ya, öyle kullanabilirsiniz. Ama Anna hasar vermesi için şöyle yapması gerekiyor. Anna hasar değil de bunu Bobby uçurma gibi kullanabilirsiniz. Anna hani böyle havada tutuyordu, hasar veriyordu ya. O gibi de yapabilirsiniz. Ama öyle yapmadan önce iskeleton şeyi yap. Video iskeleton şeyiye basmanız gerekiyor. Bakın şu an Anna gibi uçuruyorum, havada hasar veriyorum. Anna gibi uçurarak havada hasar verdik. Bunu zaten gösterdim. Bu video buraya kadar olsun. <coughs> Aman arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Biraz hastayım. Ben özür diliyorum. Yani videoda değişik falan sesler çıkartıyorum. Hastayım biraz. Nerede? Çok fazla ses geliyor. Sesini ses kıstım. Bu arkadaşlar, bu bence en güzel kılıçlardan biri. En güzel kılıç olabilir hatta. Arkasına hasar bir şey. Yani diğer kılıçlar hiç benzemiyor. Başka bir şey ama bu arkasına hasasına çok benziyor ve güzel. Bunun ismini falan değiştirebilirsiniz. Harkos Sword falan yapabilirsiniz. Hani Harkos'tu herhalde ya. Harkos muydu? İşte biri konseydeyken şöyle yandan diken çıkartıyordu ya. O efsanenin ismini unuttum ya. Herhalde Harkos'tu. Evet arkadaşlar, bu mod buraya kadar olsun. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.